Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere editör paneline nasıl e, haber girmenizi, e, hangi ayarlara dikkat etmeniz gerektiğinizi anlatacağım. Hemen başlayalım. E, dilerseniz sitede bulunan sağ üst tarafta bulunan giriş yap kısmından giriş yapabilirsiniz. Veyahut da adres çubuğuna leadergamer nokta com nokta tr slash wp admin şeklinde giriş yapabilirsiniz. İkisi de aynı sayfaya yönlendirecek sizi. Burada kullanıcı adı ve şifrenizi, parolanızı girdikten sonra girişinizi yapabilirsiniz. Ee, karşınıza gelen sayfan, sayfada e, yazılar bölümünden yeni ekleye tıklayabilirsiniz veyahut da direkt üstte bulunan yeni e, butonuna tıklayabilirsiniz. Ee, öncelikle başlığa gelelim. E, başlıkta daha çok e, ilgi çekici e, cümleler kurarsanız ok-, okuyucuyu daha iyi yazıya çekebilirsiniz. Örneğin mesela, e, yirmi altı Nisan'da Xbox'ın tanıtılacağı söyleniyor. E, başlık olarak da yeni Xbox çok yakında tanıtılabilir. Tanıtılabilir şeklinde girdiğinizde, e, daha ilgi çekici oluyor. E, aşağıda etiketler kısmında, e, sadece yazının, e, ana ko-, ana konusu ne? E, Xbox'la ilgili. Bu yüzden sadece oraya Xbox ve Xbox yedi yüz yirmi şeklinde etiket gireceğiz. Eğer bu, e, PlayStation dört haberi olsaydı P S dört ve PlayStation dört şeklinde girecektik. Ha, ama, e, örneğin, e, Resident Evil altıda sadece Resident Evil altı yazmanız yeterli. Çünkü sadece onunla ilgili haber. Yani yeni konsolun ismi belli olmadığı için biz bu şekilde girdik. Kategori kısmında haberi seçiyoruz. Ee, bir de haberiniz ne ile ilgiliyse, örneğin bu eğer oyun haberi olsaydı, e, bilgisayara çıkacak bir oyunsa bilgisayar, e, bütün platformlara çıkıyorsa bilgisayar, PlayStation üç, Xbox hepsini işaretliyorduk. Şu an için Xbox'ın, yeni Xbox'ın kategorisi olmadığı için biz kategoriler ile, e, seçmiyoruz ama eğer Xbox üç yüz altmış haberi olsaydı direkt bunu Xbox üç yüz altmış olarak giriyorduk. Daha sonrasında haberinizi, e, yazın. Örneğin ben örnek olarak bir metin giriyorum. Bu şekilde metnimizi girdikten sonra haberimize, e, altına yani ilk giriş olarak bir metin ekledikten sonra orta metne kısmından eğer ekleyeceğiniz resim, e, veri tabanında varsa, örneğin ki Xbox, hemen şuradan arama yapalım.
Burada bir e, sitemizde Xbox ile ilgili bulunan e, etiketlenmiş resimler mevcut. Örneğin mesela bu, bunun boyutu neymiş? altı yüz altmış sekize yüz doksan. Yani bu sitemiz için zaten ideal boyut. Bunu yazıya ekleyebilirsiniz. Ha, eğer e, veri tabanında yoksa dosya yükle kısmından bilgisayarınızda bulunan herhangi bir resmi sisteme yükleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yazıyı ekleyelim. Pardon, burada iki tane çıktı ama ben yanlış seçtiğim için bir tanesini siliyorum. E, altına da e, yazınızın devamını, örneğin merakla bekliyoruz şeklinde ben bir metin girdim. E, esas önemli olan e, özet. Yani özette haberin içeriğiyle ilgili değil, e, daha da merak uyuna, e, ha, yani haberden azıcık bahsede, bahseden bir e, cümle girmeniz gerekiyor. Örneğin Örneğin böyle bir başlık girdim. E, aslında alt başlık diyelim biz buna. Daha sonrasında sitemiz e, haberin e, panelde e, ön, ana sayfada görünen e, küçük resmini ekleyeceğiz. Hemen onu da göstereyim size. Ortam ekle kısmından yine mesela burada e, eğer panelimizde üç yüze iki yüz fotoğraf varsa bakalım. Mesela bu üç yüze iki yüzmüş. Hemen şuradan resmi düzenle kısmından yazının e, resmin bulunduğu sayfaya gidiyoruz ve sağ tarafta dosya adresi var. Burayı kopyalayıp şuradan çıkıyorum. O burayı kopyaladıktan sonra bağlantı adresini Social Network List, Network Listings, Listing'e giriyorsunuz ve e, image'e yapıştırıyorsunuz. Bir de özel alanlardan res, e, yeni girip resim deyip daha sonrası değer olarak da yine aynı linki, dosya adresini ekliyorsunuz. Yazınızı kontrol ettikten sonra özellikle de e, link alanına dikkat edin. Çünkü mesela bir başlık atabilirsiniz ve bu başlığı sonradan değiştirmek isteyebilirsiniz. E, öyle durumlarda e, hemen yine örnek bir vereyim. Atıyorum ki böyle bir başlık girdik ama alttaki link farklı. Öyle durumlarda burayı kopyalıyoruz ve alt tarafa yapıştırıyoruz. Daha sonrasında o da otomatikman olmuş oluyor. Daha sonra yazımızı kontrol ettikten sonra yayınla bölümüne tıklıyoruz. Ama sizde bu e, editör şeyi için inceleme bekliyor, e, inceleme için gönder şeklinde çıkacaktır. Ben örnek olsun diye yayınlıyorum.
Hemen bakalım. Bazen de geç düşebiliyor. Sıkıntı yok. Yani şu an sadece ben deneme için girdiğim için burada iki satır bir şey var. Özellikle de ana sayfa resminde herhangi bir sıkı, alttan veya üstten sıkıştırma olmadığına dikkat edin. Zaten üç yüze iki yüz eklerseniz böyle bir şey olmayacaktır ama yine de kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Bu kadar. Eğer sorularınız olursa bizlerle iletişime geçersiniz.